Merhaba, ben Pingu. Bugünkü kitabı size ben okuyacağım. Bugünkü kitabımızın adı Sakin Ol. Haydi şimdi başlayalım. Benim adım Burcu. Ben bizim futbol takımının kalecisiyim. Bugün maç günü ama önce matematik ödevimi ve de İngilizce ödevimi bitirmeliyim. İkisi de yarın teslim etmem gerek. Ya zamanında bitiremezsem? Annem göre stres hissettiğimiz birçok şeyden sadece bir tanesi endişelendiğimiz zaman geldiğini söylüyor. Ailedeki herkesin bir endişesi var ama hepimiz stresi hissediyoruz. Annemin endişesi küçük kardeşim Berna'yı güvende tutmak. Babamsa işe geç kalmaktan endişe ediyor. Bense yapacak çok işim olduğu için endişeleniyorum. Anneme göre benim programım çok yoğun. Pazartesileri futbol oynuyorum. Çarşambaları piyano dersi alıyorum. Ama bunların yanında yapmam gereken <laughs> ödevler ve günlük ev işleri var. Stres üst üste geliyor. Babam bazı endişelerin kabul edilebilir olduğunu söyledi. Bu endişeler bize iyi yönde stres verir. İyi stres işlerimize yardımcı bile olur. Mesela bir sınav için endişelenmek ders çalışmamızı sağlar. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırız ve sonunda stres ortadan kaybolur. Güle güle stres. Ama babam bir şey daha söyledi. Eğer fazla endişelenirsek iyi stres kötü strese dönüşebilirmiş. Kötü stres vücudumuza zarar verir. Başımız ve karnımız ağrır. Yorgun hissederiz. Stres bizi unutkan bile yapabilir. İngilizce sınavım yarın mıydı? Stres beni yoruyor ve hep yatmak istiyorum. Geçen hafta ödevimi bitiremeyeceğim diye endişe ediyordum. Berna da benimle oynamak istiyordu. Ona be, beni yalnız bırak diye bağırdım. Böyle davrandığım için çok üzüldüm. Sonra kötü stresime biraz mola verdim.
Yuhu, ödevim bitti. Şimdi maç zamanı. Futbol oynamak stresimi atmaya yardımcı oluyor. Kitap okumak, en sevdiğim T V programlarını izlemek ya da arkadaşlarımla dışarı çıkmak da stresten kurtulmamı sağlıyor. Annem diyor ki endişelerimizi içimizde tutmak stresimizi büyütürmüş. Endişelerimizden bahsetmek daha sağlıklıymış. Ailem ve ben akşam yemeğinde sohbet ederiz. Birinin bir sorunu olduğunda hep beraber çözeriz. Sofra sohbetleri sarılmayla ve tatlıyla biter. Sorun yaşamaktan endişe mi ediyorsun? İşlerini yoluna koymaktan, yeni şeyler denemekten bu endişeler stresini arttırır. Endişelerinden bahset. Eğlenceye zaman ayır. Stresini azalt ve sağlıklı kal. Kitabımız bitti. Sonra görüşürüz.